Selamun al- Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Melon Sandbox oynuyordum. Bu arada neden benim ikonik girişimi yapmadınız diye sormayın. Canım istemedi. Melon Sandbox oynuyordum. Bir şey fark ettim. Bunu koy. Zortingen koyamadık. Koy. Apple. Pumpkin. Kapat. Böyle rengi değişiyor. Baksanıza yeni adam. Vay canına. Dur bekle. Dragon'u da birleştireceğim. Dragon'la da beraber. Dragon Fruit'u da koyayım. Kapatayım. Uy. Acaba nasıl bir adam çıkacak? Uy! Çık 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 çık. Çık. Melon Playground değil ha. Adı Melon Sandbox. Kaktüs yok mu? Çok ayıp. He, kaktüs de varmış. O zaman ekleyelim. Zınk. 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 Zzz. Lan alamıyorum. Zınk. Kapat. Ne çıkacak acaba? Yine aynısı. Düş.
Evet, eşyaları göstereyim. Burada insanlar var. Burada kılıç, silah. Öyle gidiyor işte. Orada kaydedici cihaz gibi bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Bak. Şu an parmağımla gösteriyorum. Neden yerde çıkıyor. Oradan aşağı iniyorsunuz. Böyle. Laboratuvar. Buradan bunu seçiyorsunuz. Sonra içine bundan falan ekliyorsunuz. Bu kadar. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sigmalar da burada duruyor. Bekle, bunları da birleştireceğim. Ama ikisini, çünkü bir tanesi aynı. Bir de kaktüs de koyayım. Kaktüs oldu. What the hell? Kaktüs nasıl yaptım ben? Düş. Bakın, el yapımı kaktüs dedikleri bu olmalı. Aa. Ama nasıl kaktüs yaptım ben sorabilir miyim? Sadece kaktüs eklesem. Yok, sadece kaktüs olmaz. Bir de mısır. Gitme! Bu çek ben bir sürü video çektim de bu videolar, şu an çektiğim video em, dört Temmuz'da çekmişim. Ama atacağım gün farklı olabilir. Yani internet yok burada. Sadece kaktüs mısır. Her şeyi deneyeyim mi lan? Tamam. Şimdi Pumpkin'le kaktüsü deneyeceğim. Bu video çok eğlenceli geçecek de. Bir saniye. Ben azıcık şey. Siz burada durun, ben azıcık A F K.